Arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını, sadece teknik çizimler olduğunu ifade edeyim. Ee, bugün şöyle bir şey yapacağız. Enerji, yenilenebilir enerji sektöründeki hisseleri bir e, kabaca gözden geçirelim. Bioen, Naten, Esen, Maren, Gwynt ve Aydem'i e, hızlı bir teknik olarak inceleyelim. Şimdi Bioen çıkışından itibaren güzel bir trendini yaptı. Bu son iki üç gündür güçlü satışlar olduğu gözleniyor. Bu acaba hisse e, bir düzeltme sürecine girdi mi? E, bundan sonra ay piyasasına mı girecek? Bununla ilgili bir e, soru işareti getiriyor. Bakın burada zirvesinden itibaren yüzde otuza yakın bir düşme söz konusu. Şimdi öncelikle e, klasik teknik analizde biliyorsunuz trend çizgimizi çizdiğimiz zaman fiyatın e, hala trend çizgisinin üstünde olduğu gözleniyor. E, bu birinci şey. Yani şu an zaten destek noktasından bahsedeceğim birazdan. O destek noktasına kadar gelmiş bulunmakta. Burada ortalamalar on üç ve yirmi periyotluk ortalamanın fiyat altına indi. Burada elli periyotluk hareketli ortalamanın tam üstünde bir kapanış oldu. Yani elli biliyorsunuz ilk etapta önemli. Şu an tam ellinin üstünde birinci destek seviyesi bu. otuz seviyesi elli periyot. İkinci destek noktası bu trend çizgisi ve artı Fibo seviyesi yirmi sekiz doksan sekiz, yani yirmi dokuz seviyesi bir yönde önemli bir eşik destek seviyesi. Buranın altına sarkması halinde arkadaşlar e, alttaki Fibo desteği, buradaki diplerin gelmesi söz konusu olabilir. E, buradan bir düzeltme, yukarı doğru bir tekrar yükseliş söz konusu olabilir. Ama öncesinde e, elli periyotluk ve buradaki bu trend desteğinin çalışma potansiyeli, bakın burada da ciddi bir e, savaştan sonra yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı gitmişti. Tekrar şimdi aşağı geldi ama buradaki alıp yukarı götüren tekrar bu seviyede tekrar yukarı götürme potansiyeli de var. Yalnız böyle sert düşüşlerde e, genelde dibe kadar da piyasa getirmeyi sevebilir. Buna dikkat edelim. Yani yirmi altılı seviyeler gelirse buradan bir tepki söz konusu olabilir. Şu an yirmi dokuzun ciddi bir destek olduğu, tüm çıkışın yüzde elli Fibo desteği, trend desteği, elli günlük hareketli ortalama desteği olduğu görülüyor arkadaşlar. E, Naten Esen Maren üçlüsü, üçlü olarak artık analizleri yapacağız. E, biliyorsunuz matruşka gibi birbirlerinin sahipleri. Naten patron. E, şimdi Naten'de tabi piyasa defter bir nokta bir, fiyat kazanç iki. Yani karlılığa göre hissenin e, bu yükselişlere rağmen, biliyorsunuz çok altlardan gelen hisseler, bu yükselişlere rağmen piyasa defter bir nokta bir. Niye? Çünkü öz kaynaklarını e, on kat arttırdı arkadaşlar. Bu yani şu an yatay bir düzeltmede hala. E, son periyotta biraz aşağı bir sarkma var. Şu an Naten'in e, niye yükselmediğini izah etmek çok zor.
E, karlılık muhtemelen önceden mi fiyatlandı onu bilemiyorum ama şu an fiyatın aşağı geldiği kesin. Burada bakın, e, burada aşağıda e, bu otuz üçlü seviyeler artık Nate'nin uzun bir süredir, yani Nisan'dan itibaren tepki verdiği alanlar. Şu an yine o seviyelere geldik ve kapanıştaki mum e, bir hafif bir alıcılığı söz konusu. Biraz daha belki aşağı gelebilir. Ama artık buralar tepki verme potansiyelinin olduğu yerler gibi gözleniyor. Buradan tekrar yükseliş olacak mı? Takip edeceğiz. Yani fiyatın destekte olduğu söylenebilir. Burada tabi ortalamaların sert bir şekilde altına geldi. Ee, yani daha önceki videolarda otuz yedi üstü olumlu demiştik. Şu an için otuz beş ellinin üstüne atabilirsek ilk etapta otuz altı seviyesi gelirse buradan bir dönüş sinyali, bir dönüş havası e, alabiliriz. Şu an için satış baskısı devam ediyor. Esen'de bir destek vardı. Desteğimizin kırılmış olduğu gözleniyor. Böyle kısa vadeli bir trend çizgisi. Burada bayağı bir uğraştı ama e, bu da aşağı gelmiş bulunmakta. Şimdi Esen'in özelliği şu. Bu son düşüşe bir fibo attığımız zaman otuz seviyesi, otuz kırk dört seviyesi e, ciddi bir destek. E, buradan tekrar tepki verme potansiyeli söz konusu olabilir. E, Esen'deki yükselişle beraber Maren'de eğer devam ederse buradan destek bulma şansı söz konusu olabilir arkadaşlar. Şu an fiyat destekte. Kısa vadede bunda da satış baskısı devam ediyor. Ortalamaların altında fiyat. Ee, bunu da takip edeceğiz. Kısa vadeli trendin kırılmış olduğunu e, burada bir sat sinyali aslında bu teknik olarak. Şimdi Maren'de daha henüz bir şey yok. İki tane düz bir alıcılı mum var. E, iyi kapattı. E, lotu fazla biliyorsunuz. Maren'in, Esen ve Nate'nin toplamından daha fazla neredeyse. Yani piyasa değeri de yüksek. Büyük bir arz. E, Margün Enerji. Devamı gelecek mi ona bakacağız. Devamı gelirse tabii Esen'e ve Nate'ne de pozitif yansıması gerekiyor teorik olarak. Ama ne olacak takip edeceğiz. Galata Wind. Burada şimdi şöyle bir Elliott yükselişi analizi vardı. Şu iki noktasında yapmıştık. Buradan hakikaten de güzel tepkisi geldi bir miktar kısa vadede. Ee, şimdi bunu bir kabaca aç, açmak istiyorum hızlı bir şekilde. Ee, şimdi böyle bir yükselişten sonra burada bakın bu birinci yükseliş dalgası olabilir. Bunun sıfır altı yüz on sekizine kadar ikinci yükseliş dalgası. Eğer bir aşılırsa arkadaşlar yeni pozisyona giriş yeridir. Yani dört yirmi beş seviyeler. Hedef seviyede üç noktası. üç noktası da bu son düşüşün, bu düşüşün sıfır altı yüz on sekiz noktası beş seviyesi yani. üçten tekrar bir geri çekilme ve Bir üst Fibo yani beş elli seviyeleri hedef olabilir veya bu tepeye kadar da çıkabilir. Onu artık izleyeceğiz. Böyle bir ana yükseliş trendi olacak mı? Onu takip edeceğiz. Tabi bu üçün içerisinde de e, dört direnç olduğu için buradan bir A yükselişi gibi hafif bir geri çekilme e, ve bir üst Fibo'ya atma, e, onay ve tekrar üç hedefi bir şöyle bir kalıp şeklinde gelir mi? E, bunlar tabi geleceği bilemeyiz. Farazi çizimler direkt de gidebilir. Gitmeye de bilir arkadaşlar. Ama şu an için iki noktasından bir tepki verdiği ve dördün e, direnç olduğunu söyleyebilirim. Yani dörde kadar bir hedef e, var. Burada da devam ediyor şu an piyasa. dörtten bir geri çekilme, hafif bir kar satışı. Tekrar dördün üstüne atabilirse o zaman üç hedefi e, muhtemel senaryo oluşur. Şimdi Aydem'de e, bu düşüşten sonra biliyorsunuz e, şey haberleri bir milyar dolarlık ihraç yapmıştı yurt dışına. Kap haberi buralarda düşmüştü. Satışa devam. Sonra çift dip şeklinde buralarda analizlerimizi yapmıştık çift dip diye. Çift dip hedeflendi. Düşüşün sıfır altı yüz on sekiz değil sıfır yedi yüz seksen altısına kadar geri aldı neredeyse. Sonra bu çıkışın sıfır yedi yüz seksen altısını geri verdi. Yani bir kalıp şeklinde bir kalıp söz konusu. Bu noktada ben yükseliş bekliyordum. Bir miktar geldi ama satış devam etti. Şimdi tekrar o seviyeye geldik. Burada bir yatay sürece girmesi söz konusu olabilir. Yani sert bir düşüş, tekrar güzel bir toplayış, tekrar bir düşüş. Artık burada konsolide olma, fiyatın e, yatay bir sürece girmesi, e, sonraki e, sonraki süreçte yukarı mı aşağı mı gideceğini muhtemelen e, bilançoya kadar bu iki e, belki maksimum şu zirveyle bu dip arasında bir oynama söz konusu olacak. E, burada tabii seviye seviye takip etmek lazım. E, bilançodan sonra bilançoda eğer kâra geçiş söz konusu olursa buradan tekrar bu arz fiyatına ilk etapta gelmesi beklenebilir. Ee, öncesindeki tabii şurada sekiz yirmi geldiği seviyeden tekrar kar satışı gelebilir. Yani bunun iyi senaryoda sekiz yirmi hedefi olur arkadaşlar. sekiz yirmiden kar satışı tabii bir daha eğer bu seviyeye gelirse burada bakın fincan kulp gibi bir senaryo oluşur ve küçük kar satışı sonrası arz fiyatına gidebilir. Ama dediğim gibi bilanço olası ters durumlarda tekrar piyasa e, dibin dibini de gösterebilir. Ona bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Şu an kısa vadede peki olumlu yerde mi, olumsuz yerde mi teknik olarak? Yani şöyle olumlu taraftan bakacak olursak burası bir dipse burası da bir dip. Dolayısıyla diplerin yükselmesi bizim ne oluyor arkadaşlar? Yeni bir trend oluşumu söz konusu. Yani bu çizginin altına inmedikçe piyasa yukarı gitme potansiyeli var. Bu bizim yeni trend çizgimiz. Bunu takip edeceğiz. Buna ufak zaman zaman temaslar olabilir. Bunun kırılması halinde yatay destek altı elli, yani altı ellinin altı zaten yeni dipler arayabilir. Olumsuz alana girer. Şu an için burada bakın hafif iki ortalama arasında sıkıştı. on üç elli arasında sıkıştı fiyat. Ee, Buranın artık yukarı mı aşağı mı, dediğim gibi bir yatay sürece girme potansiyeli var. Ama e, buradan bir yükseliş dalgası gelme ihtimali düşüşten daha yüksek diye düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Olası dediğim gibi trend kırılırsa o zaman stop loss yapmak gerekir. E, kısaca böyle arkadaşlar. Bunların e, temel olarak da yani Naten, Esen ve Maren'in piyasa defterleri ikinin altında. Onu söyleyebilirim. Galata Wind iki, iki, iki buçuk civarında. F K'sı yüksek. E, Aydem'in piyasa defteri birin altında, zarar eden bir şirket ama e, bu tavan ihracı artı e, yeni gelen bilançoda eğer olumlu güzel bilançolar gelirse bu piyasa defteri katlama potansiyeli söz konusu. E, Bioen de karlı bir şirket. Şu an için Bioen'de de kar alım durumu söz konusu arkadaşlar. E, teşekkürler, sağ olun.